Kapanışa doğru devam ediyor. Hemen Aktif Portföy Fon Yönetimi Genel Müdür Yardımcısı Kıvanç Manzakoğlu'nu alalım yanımıza. Kıvanç, hoş geldin. Nasılsın bugün?
Sağ ol, teşekkür ederim Didemciğim. Çok iyiyim.
Harika. Şimdi piyasada pozitife döndü. Yeniden bir 9400 denemesi oldu. BIST 100 ile başlamak istiyorum müsaadenle. 9415 gördük gün içinde en yüksek. Dün de bir test edilmişti. Bugün de öyle. Şimdi bitti mi buradaki düzeltme? Artık yön yukarı mı? Bu soruyu sormak için tam vakti mi, çok mu erken? Nasıl okumak lazım Kıvanç?
Aslında şöyle 11.000 üzerine iki kere denedikten sonra hızlıca önce Japonya, carry trade, ardından işte iç dinamiklerle endeks oldukça BIST 100 oldukça underperform etti. Diğer borsalar yeni zirveler yaparken Borsa İstanbul ne yazık ki yerinde saydı ve en iyi ihtimalle yerinde sayıp genelde de bir düşüş içinde yer aldı. Bu geçtiğimiz ayın sonunda ve bu ayın başında da 8500-8600 bölgesinde alıcıların biraz daha istekli olduğunu gördük. Ama tabii bu istek nereye kadar taşıyacak endeksi, o asıl soru işareti. Bir düşüş kanalı uzun zamandır devam eden, bu 11 binlerden devam eden düşüş kanalının kanalın üst seviyesi 9400'ler civarından geçiyor. O yüzden bugünkü kapanış ve bu seviyelerin geçilip geçilmeyeceği çok kritik. Evet, aşağıda 8500-8600 bölgesinde bir destek oluştu ama 9400'ün üzerine geçemediğimiz her yükseliş satış fırsatı diye görülecektir. Bugün de endeksteki yükselişe bakarsak %1,5-2'lere yaklaşan bir yükseliş var ama genelde bankacılık ağırlıklı ve çeşitli spekülasyonlarla da böyle Fısıltı gazetesiyle de ilgili bir yükseliş, hızlı bir yükseliş oldu. Ez cümle 9400'ün üzerinde kapanışları görmediğimiz sürece bence çok da böyle bir heyecana kapılacak da bir durum yok. Aksini söylemek çok isterdim ama hani 8400, 8500, 9400 arası hala da bant olmaya devam ediyor.
Şimdi bugünün işlem detaylarına baktığımız zaman aslında belli başlı aracı kurumların özellikle belli başlı hisselerde alımlarının yoğunlaştığını da gözlemliyoruz. Yabancı ilgisi piyasada var mı yok mu? Elbette T+2'de ancak daha bir anlamlandırabiliyoruz belki. Özellikle de yabancı giriş çıkışları verisi paylaşıldığında ve fakat Gündemimiz yabancı, daha uzun soluklu yabancıların borsaya girmesi için yeterli zemini oluşturuyor mu? Biraz bunu belki analiz etmek lazım. İşlem hacmi bugün hiç fena değil. Yani orada 90 milyarlar üzerine gelen bir işlem hacminden bahsediyoruz. Şu anda 98 milyarda hatta. Bu iyi. Fakat 9400'den de geri sekiyor ikidir. Nasıl yorumluyorsun sen özellikle de yabancının potansiyel ilgisi açısından baktığında?
Açıkçası yabancıların işlemlerini çok kısa dönemli giriş çıkışlar şeklinde görüyoruz. Yılın başından beri bir miktar tahvil tarafında alımlar var ama hisse tarafında alımların olduğunu söylemek güç. Yani çok kısa vadeli giriş olsa da net off'ta ciddi anlamda satış tarafında yer alıyorlar. Ben yılın başından beri aynı şeyi tekrarlıyorum. Para politikasındaki sıkı duruşu mali politikalarla destekleyemedik. Dolayısıyla da aslında yabancılara sunduğumuz ekonomi politikasından ekonomi olarak beklentilerle tek bacaklı yürüttük. Bunun sonucunda da enflasyonda yeteri kadar da düşüş şimdiye kadar hedeflediğimiz yere de gelemedik. Merkez Bankası sürekli yukarı doğru revize etti. Dolayısıyla da hani hem iç taraftaki vatandaşları ikna edemedik, yabancılara da bu konuda ikna edemedik. Bu ne zaman olur diyecek olursak para politikalarının mali politikalarla desteklenmediği sürece, yani bunu biz mali tarafta işte yeni vergilerle, çeşitli atılımlarla bunları yapmaya çalıştık ama bunlar çok minör kaldı. Dolayısıyla da yabancı yatırımcı hisse senedi alacak kadar bu tarafta ikna olmadı. Burada ikna olması için de ben şu kısa vadede açıkçası çok da hani ikna edebiliriz, getirebiliriz yabancıları diye de bir öngörüm yok. Yani evet, 8500'ler dip oldu ama yabancı taraftan eski bildiğimiz o flow'ların gelmesi için de bence çok erken bunları konuşmak için.
Peki. Peki şimdi Amerika seçimlerinin ardından da aslında pek de beklenmediği gibi, hatta belki tam tersi yönde bir pozitif hava esti. ABD tarafında da öyle. Biz içeride de zaten yukarı yönlü tepkiyi seçimlerden sonra daha ziyade gördük, hissettik. O fiyatlama bitti mi? Çünkü Trump'ın seçilmiş olmasının arkasında da aslında şu an piyasalar pozitif de tam olarak niye pozitif diyenlerin sayısı da hiç azımsanmayacak kadar çok.
Aslında bunun çok basit bir cevabı var. Birinci cevap, seçim belirsizliği bitti. Yani ve yakın bitmedi sonuç.
Hı.
Sonuçta yakın biten bir sonucun uzaması, işte 2 ay kadar, 1,5 ay kadar oyların tekrar sayılması gibi bir durum söz konusu olacaktı. Bu olmadı. İkinci konuda Trump gibi böyle büyümeyi daha ön plana koyan, bunun yanındaki enflasyonist etkileri de hiçe sayabilecek, faiz indirimleri tarafında oldukça baskı yapabilecek bir başkanın hem kongreyle hem kongreyi de alarak başkan olması piyasalarda olumlu bir etki yarattı. Zaten Nasdaq, S&P, Dow Jones, yurt dışı borsalar zaten bu senenin başından beri iyiydi. Seçim öncesi bir miktar seçim belirsizliği nedeniyle bir miktar duraksamıştı. Ama güçlü büyümeyi ön plana koyacak ve genişleyici bir başkanın güçlü bir şekilde gelmesi buradaki rally'nin devamına neden oldu. Bize yansıması da şu şekilde oldu. Genel kanı Trump'ın Türkiye'ye daha ılımlı bir siyaset, ılımlı bir politika besleyeceği yönünde bir beklenti var. Aynı zamanda da teknik bir önemli bir destek seviyesine gelince iki konu birleşerek yurt içinde de bir miktar alımlara neden oldu. Ben yılın başından beri Trump'ın seçileceğini çeşitli kereler öngörüyordum. Bize yansımasının da ilk başta olumlu olabileceğini öngörüyordum. Ama ben sanıldığı kadar bize orta ve uzun vadede destek olacak, borsalarımıza destek olacak ya da dış politikamıza destek olacak olmasının da hani o kadar da iyimser de olmamak gerekir. Az önce siz de yayında da bahsettiğiniz gibi seçilecek bakanlar vesaire çok önemli olacaktır. Yurt içinde hem teknik tepki hem de Trump efektle evet bir iyileşme oldu.
Evet.
Ama ne kadar sürdürülebilir soru işareti açıkçası.
Bak, Trump efektinin kendini gösterdiği bir başka alanda şu an ekranın sağına yansıyor. Bitcoin 90 bin doları aştı ve yeni bir rekor daha kırdı. Bu geçtiğimiz hafta konuşuyorduk. 100 bin dolar bandına doğru bir hedef belirtiyor analistler, uzmanlar. Arada tabii realizasyonlar oluyor, kar realizasyonları ama burası da enteresan. Yani neden enteresan? Çünkü hangi varlık sınıflarına ne tür bir ilgi alaka olacağıyla ilgili de belki bize biraz fikir veriyor. Şimdi Trump'ın seçilmesi Türk varlıkları açısından ne ifade ediyor diye bir kısaca senden yorum alabilir miyim? Sonra da çünkü altınla gümüşe değinmeni isteyeceğim. Ona da vaktimiz kalsın istiyorum. 3 dakikamız var.
Tabii.
Seçimin galibi Trump'la birlikte Bitcoin oldu belirttiğin gibi. Ben ara düzeltmeler olsa da Bitcoin'in 100 binin üzerinde de bir fiyatlara gidebileceğini düşünüyorum. Orada tabii altcoin'ler Bitcoin'i desteklemiyor. Şu ana kadar sadece Bitcoin rallisi gördük ama Nasdaq'ın ve Bitcoin'in düşüşlerinin alım fırsatı olacağını, ben trendin yukarı doğru devam edeceğini düşünüyorum. İç tarafa gelecek olursak Eurobond tarafında, CDS tarafında özellikle yabancıların algısını anlayabilmek için o tarafa bakmak gerekiyor. 10 yıllık Eurobondlar %7'lerin altına doğru bir yerlere geldi. Hala da alım için iyi yerlerde bulunuyor. CDS'lerde 250'nin altında kalıcı olamıyor. Bu 250'nin altında kalıcı olması ve 200'lere doğru CDS'lerin geri çekilmesi Trump efektinin Türkiye'ye olumlu yansıyacağını ve devam edeceğini, bu iyi olumlu beklentilerin devam edeceğini gösteriyor ama orada az önce yayının başında belirttiğim gibi ben yabancıların mali politika tarafında hala daha Türkiye'yi eksik gördüğünü, dolayısıyla da bu tarafta atılacak adımları yakından takip ederek daha sonra yatırımlarını reel şekilde getireceklerini, daha uzun vadeli getireceklerini düşünüyorum. Bakanlar da burada, Trump'ın bakanları da kabinede önemli olacaktır. Hisse senedi tarafında, yurt içi hisse senedi tarafında da uzun vadeli eğer portföy yapmak isteyen yatırımcılar olursa bu seviyelerin bence makul olduğunu ama %4,5'lar civarında olan aylık faiz getirilerinin de azımsanmayacak kadar yüksek olduğunu da unutmamak gerekiyor.
Evet. Kıvanç, bir dakika kaldı.
Hızlıca
Altınla gümüşü sığdırabilir misin bir dakikaya?
<laughs> Çok kısa değineyim. Altın ve gümüş tarafında da ben sene başından beri olumlu beklentilerim devam ediyor. Altın yaklaşık 13-14 aydır uzun 1800-1900 dolardan beri yükseliş trendini devam ettiriyor. O yükseliş kanalının üst bandı 2750-2800 dolar civarındaydı. Alt bandı da 2550 dolar civarına denk geliyor şu anda. Lineer bir grafik çizersek zaten ne demek istediğimi yatırımcılar da anlayacaktır. 2550 dolara yakın seviyeler altında, 30 dolara yakın seviyelerde gümüşte bence Trump'ın ilk efektinden bir alım fırsatı yarattığını ve Trump-Elon Musk ikilisinin Twitter üzerinden yapacağı hareketler ya da jeopolitik riskleri arttırması nedeniyle altın ve gümüşün portföylerde bulundurmaya devam edilmesi gerektiğini her zaman söylediğim gibi yine söylüyorum.
Düşünüyorum. Kıvanç Manzakoğlu, çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Çok selamlar, sevgiler hepinize diyelim. Kapanışa doğruyu burada noktalıyorum. Bir araya gideceğiz. Dönüşte iş dünyasında buluşacağız.